Televizyon ekranında beliren tek bir kare o akşam bir ailenin hayatını geri dönülmez biçimde değiştirdi. iki bin on dokuzun ilkbaharında Erzurum'da mütevazı bir evin oturma odasında henüz beş yaşındaki Ayşe ekrana bakarken adeta donup kaldı. Annesi Aylin, İngiliz kraliyet ailesini anlatan sıradan bir belgesel izliyordu. Ancak Ayşe için bu sahne sıradan değildi. Küçük kızın yüzü bir anda bembeyaz kesildi. Parmakları titreyerek zarif bir elbise giymiş kadını işaret etti ve fısıltıyla ama sarsıcı sözler söyledi. "Bu benim. Arabayı hatırlıyorum. Tünel çok karanlıktı." Ekrandaki kadın Prenses Diana'ydı. Ayşe'nin daha önce ne fotoğrafını gördüğü ne de adını duyduğu biri. Fakat bu basit bir tanıma anı değildi. Bu cümleler kısa sürede dünyanın en dikkat çekici reenkarnasyon hikayelerinden birine dönüşecek olaylar zincirinin ilk halkasıydı. Çünkü Ayşe yalnızca Diana'nın yüzünü tanımakla kalmadı. Prensesin hiçbir yerde yayımlanmamış, kamuoyuna yansımamış özel hayatına dair detaylar anlatmaya başladı. Öyle spesifik, öyle kişisel bilgilerdi ki Diana'nın en yakın çevresi bile bunları doğrulamak için eski notlara ve kişisel kayıtlara bakmak zorunda kalıyordu. Bu durum Virginia Üniversitesi Algısal Çalışmalar Bölümünden Doktor Jim Tucker'ın yürüttüğü geçmiş yaşam araştırmaları içinde en iyi belgelenmiş vakalardan birinin başlamasına yol açtı. Erzurumlu bir çocuğun tarihin en çok fotoğraflanan kadınlarından birinin önceki hayatını hatırladığını iddia etmesi. İşte bu, akılları zorlayan bir geçmiş hayat anlatısıydı. Ayşe, Aralık iki bin on dörtte doğmuştu. Prenses Diana'nın Paris'teki o karanlık tünelde hayatını kaybetmesinden tam on yedi yıl sonra. Erzurum'un varoşlarında sade bir evde büyüyordu. Anne ve babası Aylin ile Murat öğretmendi. İngiliz kraliyet ailesine özel bir ilgileri yoktu. Evde Diana'ya ait kitaplar bulunmuyordu. Tekrar tekrar izlenen belgeseller yoktu. Hatta birçok çocuğun yaşadığı o prenses hayranlığı bile hiç olmamıştı. Aylin ilk tuhaflığı Ayşe henüz üç yaşındayken fark etti. Bir gün oyuncakçı vitrininden geçerken Ayşe durdu. İçinde farklı bebeklerin olduğu vitrine uzun uzun baktı ve açıklamakta zorlandığı bir huzursuzluk yaşadı. Eğer bu noktada bu gerçekten mümkün mü diye düşünüyorsan yalnız değilsin. Birazdan anlatacaklarımız reenkarnasyon kavramına bakışını tamamen değiştirebilir. Bu tarz reenkarnasyon hikayelerini kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Burada anlattığımız her hikaye sana yeni bir soru sorduracak. "Eskiden bundan çok daha fazlası vardı," dedi Ayşe, neredeyse fısıldayarak. Aylin gülümsedi. "Hangi üç yaşındaki daha fazla oyuncak istemez ki?" diye geçirdi içinden. Ama bu sözler geçip gitmedi. Ayşe büyüdükçe söyledikleri de tekrar etmeye başladı. Dört yaşına geldiğinde aynı sahneyi defalarca resmetti.
Bir araba, uzun, dar bir tünel, yoğun bir karanlık. Erzurum'daki tünellerden geçerken huzursuzlanıyor, annesinin elini sıkıca tutuyordu. "Duvarlar çok yakın," diyordu panikle. "Tıpkı eskiden olduğu gibi." Bu tekrar eden korkular Aylin'i endişelendirdi ve rutin bir kontrolde durumu çocuk doktoru Doktor Elif Arslan'a anlattı. Doktor sakin bir ifadeyle bunun büyük ihtimalle rüya kırıntıları ya da kulak misafiri olunan konuşmalar olduğunu söyledi. "Bu yaştaki çocukların hayal gücü çok canlıdır," dedi. "Endişelenecek bir durum yok." Aylin bu açıklamayla kendini rahatlatmaya çalıştı. Ta ki iki bin on dokuzdaki o öğleden sonraya kadar. Belgesel açıktı. Ekranda beliren fotoğrafla birlikte Ayşe'nin sesi geldi. "Bu benim." Aylin irkilerek kızının yanına oturdu. "Ayşe canım," dedi yumuşak bir sesle. "O Prenses Diana, İngiltere'de yaşamış gerçek bir insandı." Ayşe başını salladı. Gözleri hala ekrandaydı. "Biliyorum," dedi. "Bir sarayda yaşıyordum ama mutlu değildim. Duvarlar çok büyüktü ve herkes sürekli beni izliyordu." Aylin'in omurgasından aşağı soğuk bir ürperti indi. İçgüdüsel bir kararla sordu. "Peki orada yaşamaya dair başka ne hatırlıyorsun?" Gelen cevap bir çocuğun doğal sesiyle ama ürkütücü bir netlikle döküldü. "İki oğlum vardı, William ve Harry. William çok ciddiydi, sanki küçük bir yetişkin gibiydi. Harry ise hep gülerdi, sürekli bir şeylere karışırdı. Onlar için hep endişelenirdim." Bir an durdu. "Hala endişeleniyorum." Aylin'in elleri titredi. Telefonunu çıkarırken kalbinin hızlandığını hissetti. Prenses Diana'nın iki oğlu olduğunu biliyordu ama Ayşe'nin bunu bilmemesi gerekiyordu. Evde kraliyet ailesinden hiç söz edilmemişti. Yine de küçük bir çocuk sanki bir önceki hayatın, bir geçmiş yaşamın duygularını taşıyormuş gibi konuşuyordu. Bu noktadan sonra yaşananlar bu olayın sıradan bir hayal gücü meselesi olmadığını düşündürmeye başlayacaktı. Aylin bu noktadan sonra her şeyi kaydetmeye başladı. Sesini mümkün olduğunca sakin tutarak sordu. "William ve Harry hakkında biraz daha anlatır mısın?" Ayşe'nin yüzü bir anda aydınlandı. Anlatmak istiyordu. "William sabahları erken uyanırdı," dedi. "Odama gelirdi. Bir oyunumuz vardı. O şövalye olurdu, ben ejderha. Ama hep onun kazanmasına izin verirdim. Çünkü..." Bir an durdu. Gözlerindeki ışık söndü. Yüzüne ağır bir gölge düştü. "Çünkü sonsuza kadar orada olmayacağımı biliyordum." Aylin'in boğazı düğümlendi. Bu bir çocuğun hayal gücüyle açıklanabilecek bir şey değildi. Bu sanki başka bir geçmiş hayatın duygularıyla konuşmaktı. Bu an yaşananların sıradan olmadığını ilk kez bu kadar net hissettirdi. Takip eden üç gün boyunca Aylin, Ayşe'nin söylediği her kelimeyi not aldı. Anlatılar durmadı. Aksine kendiliğinden tutarlı ve detaylı bir şekilde devam etti. Ayşe, kırmızı, tuğlalı büyük ev dediği bir yerden söz ediyordu. Daha sonra bunun Kensington Sarayı olduğunu anlayacaklardı.
İçinde beyaz kanepeler olan yastıklarla dolu bir oda tarif etti. "Üzgün insanlar oraya gelirdi," dedi Ayşe. "Canları acıyordu ama dizlerini kanattıkları için değil, içlerinden acıyordu. Ellerini tutardım. Bazen sadece yanlarında otururdum." Kısa bir duraksamadan sonra ekledi: "En sevdiğim şey buydu. İnsanların kendilerini daha az yalnız hissetmelerine yardım etmek." Aylin kızına farklı mekan fotoğrafları göstermeye başladı. Kensington Sarayı görüntülerini benzer mimariye sahip başka yapılarla karıştırdı. Ayşe tek bir an bile tereddüt etmeden her seferinde doğru binayı işaret etti. Ancak Aylin'i asıl sarsan dış görüntüler değil, içeride anlatılanlardı. Bir fotoğrafa dikkatle bakarken Ayşe konuştu. "Yatak odamın mavi bir halısı vardı," dedi ve yatağımın yanında duvarda bir balerin resmi asılıydı. Uyuyamadığımda ona bakardım. Aylin o gece saatlerce araştırma yaptı. Prenses Diana'nın özel odalarına dair bu tür ayrıntıların büyük bölümü hiçbir yerde yayımlanmamıştı. Ortaya çıkan tablo bir çocuğun anlattığı basit bir hikaye değil, giderek derinleşen, ürpertici bir reenkarnasyon hikayesi, adım adım açılan bir geçmiş yaşam anlatısıydı. İlk görüşme Ayşe'nin evinde yapıldı. Doktor Tucker, beş yaşındaki kızın tam karşısına oturdu. Aralarında yalnızca bir ses kaydedici vardı. Görüşmeye temkinli başladı. Önce Ayşe'nin şu anki hayatına dair anıları netleştirmek istiyordu. Anaokulundaki arkadaşları, en sevdiği yemekler, Bay Zıp Zıp adını verdiği peluş tavşanı. Ayşe rahat, doğal ve yaşına uygun şekilde cevap veriyordu. Bir süre sonra Doktor Tucker konuşmanın yönünü yavaşça değiştirdi. "Ayşe," dedi sakin bir tonla, "annen bana burada doğmadan önce başka bir yerde yaşadığını hatırladığını söyledi. Bana bundan biraz bahsedebilir misin?" Ayşe başını salladı. Yüz ifadesi bir anda ciddileşti. "İngiltere'de yaşıyordun," dedi. "Londra'da. O zaman farklı bir ismin vardı." Ne ismiydi? Diana. Kısa bir duraksamadan sonra ekledi. "Ama herkes bana farklı şeyler söylerdi. Bazıları Yüce Majeste derdi. Bazıları Lady Di. Ama insanlar bana sadece Diana dediğinde daha çok hoşuma giderdi." Doktor Tucker önüne bir dizi fotoğraf koydu. Prenses Diana'nın görüntüleri aynı dönemden benzer görünümlü kadınların fotoğraflarıyla bilinçli olarak karıştırılmıştı. Sarışın, zarif, resmi davetlerde çekilmiş kareler. "Bunların içinden kendini gösterebilir misin?" diye sordu. Ayşe tek bir an bile tereddüt etmedi. Farklı on yıllara, farklı saç stillerine ait tam otuz fotoğraf boyunca her seferinde doğru kişiyi işaret etti. Ancak Doktor Tucker için bu yeterli değildi. Fotoğraf tanıma bir reenkarnasyon iddiasını doğrulamak için tek başına anlamlı değildi. Ulaşılması zor, tahmin edilmesi neredeyse imkansız ayrıntılara ihtiyaç vardı. "William ve Harry'den bahsettin," dedi.
Onlarla ilgili sıradan bir günü anlatabilir misin? Özel bir olay değil, normal bir gün. Ayşe kısa bir süre düşündü. Sonra anlatmaya başladı. Bir gün parka gitmiştik. Süslü bir park değildi, normal bir parktı. Gardiyanlardan kaçabildiğimizde oraya giderdik. Harry, bisikleti yardımcı tekerlekler olmadan sürmeyi öğreniyordu. Sürekli düşüyordu ama vazgeçmiyordu. Williamsa zaten sürmeyi biliyordu. Etrafımızda daireler çiziyor, hava atıyordu. Herkes sarayın devlet odalarını görmüştü. Resmi fotoğrafları, özenle planlanmış turları, kameralar önünde sergilenen o kusursuz görüntüyü. Ama Ayşe bambaşka yerlerden söz ediyordu. Kamusal alanlardan değil, kimsenin kolay kolay bilmediği özel alanları anlatıyordu. Gerçek yatak odası. Prenses Diana'nın gözlerden uzakta, kendi seçtiği eşyalarla dekore ettiği yaşam alanı. Ve sonra bir sabah kahvaltı sırasında Ayşe Aylin'in kanını donduran bir şey söyledi. Elindeki kaşığı bir anda masaya bıraktı. "Son elbiseyi hatırlıyorum," dedi alçak bir sesle. "Siyah bir elbiseydi. İçinde güzel hissediyordum ama aynı zamanda korkuyordum. O gece bir şeyler yanlış hissettirdi." Aylin'in içi ürperdi. Diana'nın Paris'teki ölümünü biliyordu. O gece dışarı çıktığını, bir araba kazasının yaşandığını biliyordu. Ama Ayşe sadece beş yaşındaydı. O elbiseyi bilmesi mümkün değildi. "Seni ne korkuttu canım?" diye sordu, sesini titretmemeye çalışarak. "Kameralar," dedi Ayşe tereddütsüz. "Hep kameralar vardı ama o gece her yerdelerdi. Bizi kovalayan kuşlar gibiydiler." Bir an durdu, gözleri doldu. Sonra tünel ve sonra her şey karardı. O akşam Aylin kesin bir karar verdi. Artık bunun sadece bir hayal ya da tesadüf olmadığını hissediyordu. İnternette yaptığı araştırmalar onu Virginia Üniversitesi Algısal Çalışmalar Bölümüne götürdü. Elindeki tüm kayıtları, notları, Ayşe'nin son günlerde anlattığı her ayrıntıyı dosyalayıp gönderdi. Doktor Jim Tucker'dan yanıt sadece kırk sekiz saat sonra geldi. Doktor Tucker, önceki hayatlarını hatırladığını söyleyen çocuk vakalarını inceleyerek yirmi yılı aşkın bir zaman geçirmişti. Doktor Ian Stevenson'ın açtığı yoldan ilerleyen bu araştırmalar, dünya genelinde iki bin beş yüzden fazla geçmiş yaşam vakasını belge altına almıştı. Ancak ünlü figürleri içeren reenkarnasyon iddiaları son derece nadirdi ve çok daha sıkı bir inceleme gerektiriyordu. Medya etkisi, kitaplar ya da duyulmuş konuşmalar mutlaka elenmeliydi. Titiz bir protokol ve açık bir zihinle çalışan Doktor Tucker, üç hafta sonra Erzurum'daydı. Bu sıradan bir reenkarnasyon hikayesi olarak geçiştirilemeyecek kadar güçlüydü ve asıl sorular şimdi sorulmaya başlanacaktı. Anıyı hatırlarken yüzünde hafif bir gülümseme belirdi.
Harry sonunda başardı dedi. Çok gurur duymuştu. Ben de onunla gurur duydum. O anı kafamda resim gibi sakladım. İkisi de gülüyordu. Sadece normal çocuklardık. Doktor Tucker bu ayrıntıyı daha sonra Prenses Diana'nın eski güvenlik görevlileriyle tek tek doğruladı. Gerçekten de basından özellikle gizlenen, halka açık parklara yapılan gayri resmi ziyaretler olmuştu. Ve evet, Harry bisiklet sürmeyi bu ziyaretlerden birinde öğrenmişti. Bu bilgi yayımlanmış hiçbir biyografide yer almıyordu. Doktor Tucker Ayşe ile üç gün daha geçirdi. Görüşmeler, oyunlar ve sıradan çocukluk aktiviteleriyle bölünerek devam etti. Amaç tutarsızlık yakalamaktı. Hikayenin dağılacağı, çelişeceği anları arıyordu. Bunun yerine anlatılar daha da netleşti, daha da derinleşti. Ayşe, Diana'nın en sevdiği kahvaltıyı anlattı. Greyfurt ve tost, geç kalkarsam mısır gevreği. Özel bir telefondan söz etti. Soyunma odamda beyaz bir telefon vardı. Uyuyamadığım gecelerde arkadaşımı arardım. Saatlerce her şeyden ve hiçbir şeyden konuşurduk. Sonra bir mücevheri hatırladı. Başta parmağıma büyük gelen bir safir yüzüğüm vardı. Onu severdim. Çünkü bana okyanusu hatırlatıyordu. Her bir detay titizlikle kaydedildi. Ardından Diana'nın eski çalışanları, yayımlanmış emlak envanterleri ve yalnızca resmi araştırma kanallarıyla ulaşılabilen mühürlü kişisel kayıtlar üzerinden sessizce doğrulandı. Anlatılanların hiçbiri rastgele değildi. Hepsi erişilmesi son derece zor bilgilere denk düşüyordu. Ancak en sarsıcı an son görüşmede yaşandı. Doktor Tucker bir süre duraksadıktan sonra Ayşe'ye baktı ve şu soruyu sordu: Diana olarak hayatının nasıl sona erdiğini hatırlıyor musun? Bu soru sadece bir araştırmacının değil, bir insanın da sınandığı andı ve Ayşe'nin vereceği cevap bu reenkarnasyon hikayesinin en karanlık noktasına açılan kapı olacaktı. Ayşe uzun süre sessiz kaldı. O da nefesini tutmuş gibiydi. Sonunda konuştu. Sesi her zamankinden daha küçüktü. "Işıklardan, kameralardan kaçmaya çalışıyorduk" dedi. "Her yere peşimizden geliyorlardı. Sadece özel kalmak istediğimiz anlarda bile." Bir an durdu. Şoför hızlı gidiyordu. Çünkü bizi kovalamayı bırakmıyorlardı. Sonra tünele girdik ve her şey çok hızlı oldu. Gözlerini Doktor Tucker'a çevirdi. "Çok acıtmadı" dedi. "İnsanların bilmesini istediğim şey bu. Daha çok kafa karıştırıcıydı." Kısa bir sessizlikten sonra devam etti. "Sonra başka bir yerdeydim. Huzurlu bir yerde. Oğullarımı görebiliyordum. Ağlıyorlardı. Onlara iyi olduğumu söylemek istedim ama onlara ulaşamıyordum." Gözyaşları yanaklarından süzüldü.
Hala onlara iyi olduğumu söylemek istiyorum." Bu noktada Doktor Tucker son bir doğrulama adımı atmaya karar verdi. bin dokuz yüz doksanlarda doğrudan Prenses Diana ile çalışmış Kensington Sarayı'nın eski bir personeliyle iletişime geçti. Bu kişi anonim kalmayı kabul etti. Londra'dan yapılan bir video görüşmesiyle Ayşe ile konuşacaktı. Görüşme titizlikle yapılandırıldı. Sorular yalnızca o özel alanlarda yaşamış birinin bilebileceği ayrıntılara dayanıyordu. "Yatak odası penceresinden ne görüyordun?" diye sordu eski personel. Ayşe gözlerini kapattı. "Büyük ağaçlar," dedi. Sonbaharda yaprakları altın rengine dönerdi. Onların arkasında bahçenin bir kısmı görünürdü. Bazen sabah çok erken saatlerde kimse uyanmadan köpeklerini gezdiren insanları izlerdim. Bir soru daha geldi. Yatak odanın yanındaki, insanların genelde görmediği küçük odada ne vardı? "Soyunma odam," diye cevapladı Ayşe tereddüt etmeden. Bir duvarı aynalarla kaplıydı. Büyük dolaplar vardı. En sevdiğim elbiseleri orada tutardım. Resmi davetler için değil, günlük, sade ve rahat olanları. "Peki," dedi eski personel yumuşak bir sesle. "O odada sana özel bir şey var mıydı? Gerçekten kişisel bir şey." Ayşe gözlerini açtı. Cevabı hazırdı. "Mektuplar," dedi. "Raftaki bir kutuda dururlardı. Bana dertlerini yazan insanlardan gelen mektuplar. Hepsine cevap veremezdim ama bazılarını saklardım. Özellikle çocuklardan gelenleri ve sayende güç buldum diyen insanlardan gelenleri." Ekranın diğer ucunda kısa bir sessizlik oldu. Eski personelin sesi hafifçe titredi. "Bu, hepsi doğru," dedi. "Tamamı." Görüşme sona erdiğinde personel Doktor Tucker'la özel olarak konuştu. "Daha önce çocuklarla çalıştım," dedi. "Sahtekarlar gördüm. Prensesle bağlantısı olduğunu iddia eden yetişkinler bile oldu. Ama bu farklı. Bu çocuk kamusal olmayan şeyleri biliyor. Özel alanları, özel anları. Bunu açıklayamıyorum ama ona inanıyorum." Doktor Tucker elde edilen tüm bulguları kapsamlı bir vaka raporunda topladı. Ayşe'nin durumu belgelenmiş geçmiş yaşam vakalarıyla örtüşen birçok temel özellik taşıyordu. Anıların çok erken yaşta başlaması, anlatıların detaylı ve tutarlı olması, anlatılan kişiyle kurulan duygusal bağlar ve normal bilgi edinme yollarıyla açıklanamayacak şekilde doğrulanabilen ayrıntılar. "Bu vaka," diye yazdı raporunda Doktor Tucker, Ayşe'nin Prenses Diana olduğunu iddia etmesi nedeniyle değil, Diana'nın özel hayatına dair spesifik ve doğrulanabilir bilgiler sunması nedeniyle dikkat çekicidir. Bunlar, Erzurum'da yaşayan beş yaşındaki bir çocuğun yayımlanmış materyallere erişimi olsa bile bilmesinin beklenmeyeceği ayrıntılardır. Araştırma takip eden yıl boyunca devam etti. Ayşe altı yaşına yaklaşırken anılar yavaş yavaş silikleşmeye başladı.
Bu, reenkarnasyon vakalarında sıkça görülen bir örüntüydü. Önceki hayata ait yoğun ve net anılar zamanla yumuşuyor, yerini mevcut hayatın deneyimlerine ve kişiliğine bırakıyordu. Ama her şey kaybolmadı. Ayşe hala tünellerde huzursuz oluyordu. Zaman zaman oğullarından söz ediyor, mutlu olup olmadıklarını merak ediyordu. Ve ne zaman Prenses Diana'nın bir fotoğrafını görse gözlerinde beliren o ifade şunu düşündürüyordu: Bu bir yabancıyı tanıma bakışı değildi, bir yansımayı görüyormuş gibiydi. Aylin, Ayşe'nin anlattığı her şeyi titizlikle günlükler halinde kayda aldı. Tüm notlar güvenli şekilde saklandı, düzenli olarak belgelendi. Hiçbir zaman ilgi peşinde koşmadı, hikayesini gazetelere ya da magazin dünyasına taşımadı. Soruşturma başından sonuna kadar sessizce yürütüldü. Çünkü her şeyden önce Ayşe'nin huzuru ve psikolojik sağlığı öncelikti. Bugün Ayşe yaşıtlarından farksız bir çocuk. Okula gidiyor, arkadaşlarıyla oyunlar oynuyor ve anne babası gibi öğretmen olmanın hayalini kuruyor. Ancak taşıdığı şey sıradan değil. Bilinç, hafıza ve hayat dediğimiz şeyin sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğine dair anlayışımızı zorlayan, sessiz ama derin bir gizem onunla birlikte varlığını sürdürüyor. Doktor Tucker'ın vaka dosyasındaki son değerlendirmesi ise dikkat çekiciydi. Ünlü kişilerle ilişkilendirilen vakalar hem doğrulaması zor hem de reddedilmesi kolaydır. Ancak Ayşe'nin Prenses Diana'nın özel hayatına dair aktardığı özgün, ayrıntılı ve güçlü duygusal içerik, bilincin doğasına dair önemli bir şeyi işaret ediyor. Buna reenkarnasyon, geçmiş yaşam hatırası ya da henüz adını koyamadığımız başka bir olgu diyelim. Ayşe'nin vakası ciddiyetle ele alınmayı fazlasıyla hak ediyor. Bir gece uyku öncesi sessizlikte Ayşe annesine bir cümle söyledi. Aylin'in zihninden o günden beri hiç silinmeyen bir cümle. "O hayatı neden hatırladığımı bilmiyorum," dedi Ayşe. "Ama diğerlerini hatırlamıyorum. Belki Diana'nın hikayesi tamamlanmamıştı. Belki hala söylemem gereken şeyler vardı. Ya da belki kısa bir süre durdu, doğru kelimeleri aradı. Belki de insanlara sevginin bitmediğini göstermek içindi. Gerçekten bitmiyor. Sadece başka bir şekle dönüşüyor." Ayşe'nin gerçekten Prenses Diana'nın anılarını taşıyıp taşımadığı ya da yaşananların insan bilinci ve hafızasının henüz tam olarak çözemediğimiz başka bir yönünü mü temsil ettiği sorusu hala net bir cevaba sahip değil. Ancak ortada değişmeyen bir gerçek var. Bu vaka, modern bilimsel araştırmalarda geçmiş yaşam anılarıyla ilişkilendirilen en ayrıntılı, en dikkatli biçimde incelenmiş ve doğrulanmış örneklerden biri olarak yerini almış durumda.
Ve bugün İngiltere'de bir yerlerde iki prens annelerinin mirasını yaşatmaya devam ediyor. Aynı anda Erzurum'da küçük bir kız onları zamanın sınırlarını aşan, adı konmamış bir sevgiyle hatırladığından tamamen habersiz. Belki de bazı bağlar hayat dediğimiz çizginin sandığımız kadar düz olmadığını fısıldamak için var.